Değerli izleyiciler merhaba, ben Serdar Kuzuloğlu. An'da Kal serimizin ilk konuklu programıyla sizlerle birlikteyiz. Sirkeci'de Konyalı Saat'in bu tarihi dükkanının üst katında yer alan Zaman Kütüphanesi'ndeyiz. İlk konuğum ise psikolog Beyhan Budak. Beyhan, hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok teşekkür ediyorum kabul ettiğin için. Birkaç sorum var. Onları böyle kafamdaki önem sırasına göre sana da yöneltmek istiyorum. Antik Yunan'da insanın ne için yaşadığına, işte biz bu dünyaya niye geldik, ne yapıyoruz, amacımız ne gibi soruların peşinde yürütülen çabada şeyi aramışlar. Başka hiçbir şeyin nedeni olmayan şey nedir diye. İşte neden bir işe giriyoruz? Para kazanmak için. Neden para kazanıyoruz? Şuna sahip olmak için. Niye ona sahip olmak istiyoruz? Bunu yaşamak için. Her şeyin bir nedeni var. Hiçbir şeyin nedeni olmayan neden olarak da mutluluk çıkmış. Bu da çok anlaşılabilir. Hala da geçerli olduğunu düşünüyorum. Şimdi baktığımızda hani zamanla da birleştirdiğimizde mutluluğu ya geçmişte arıyoruz ya da geleceğe havale ediyoruz. Sanki bulunduğumuz anda mutluluk bir hayal gibi ya da böyle hiçbir zaman sahip olduğumuzda takdir edemiyormuşuz gibi bir hal var. Katılır mısın ve katılırsan sebebi nedir?
E, Mutluluk insanın kayıp hazinelerinden birisi aslında. Çok çok uzun zamandır, hatta şöyle bir şey söyleniliyor. İnsanın bu teknolojiyle beraber, yaşananlarla beraber, psikolojiyle beraber arzuladığı iki tane şey var. Bir tanesi ölümsüzlük, bir diğeri mutluluk. Ve o kadar çok e, bu konuda yapılan şeyler var ki deneyimler, ilaçlar, terapiler, e, hayatta yeni yeni şeyleri deneme arzusu derken insan bu mutluluğun peşinden koşuyor. Ama burada şöyle de bir durum var. Yani mutluluğu beklerken, mutluluğun peşinden koşarken aslında yanlış yöntemleri kullanıp bir açlık durumuna da düşebiliyoruz. Bazı danışanlarımla karşılaşırken şunu fark ediyorum. Mesela şu soruyu onlara sorarım. Şu anda şöyle geleceğe doğru baktığın zaman seni neyin mutlu edeceğini düşünüyorsun? Bana bir sürü hayaller sıralar. Ben kendi adıma da bunu düşündüğüm zaman mesela beş sene önce Beyhan'ı ne mutlu ederdi diye düşündüğüm zaman bir sürü hayalim vardı. Ve şu an geldiğim noktada bakıyorum bu hayalleri birçoğunu elde etmişim, ulaşmışım ve yeni yeni hayaller ortaya çıkmış. Ve geriye dönüp bakıyorum. Ya bu hayaller gerçekten benim en mutlu olduğum anlar mıydı? Ve aldığım ve fark ettiğim cevaplar kendi adıma çok şaşırtıcı oluyor. Geleceğe dair öngördüğüm mutluluklar evet geçmiş için bazı mutluluk anları ama en mutlu olduğum anlar değil. En mutlu olduğum anlar e, genelde o an farkında olmadığım bir koşturmaca, bir mücadele, e, bir akış içinde olduğum haller. İnsanlar ama bunu daimi olarak yaşamalarına rağmen geleceğe dair öngörüleri, mutlu olma beklentilerini yaşarken ama aynı hataya tekrar tekrar düşüyorlar ve biz mutluluğa ne kadar çok ulaşmaya çalışırsak, ne kadar çok peşinden koşmaya çalışırsak bu konudaki susuzluğumuz, açlığımız da o kadar fazla bir şekilde artmaya devam ediyor.
Böyle mutluluğu planlamak mümkün mü yoksa mutluluk tesadüfi bir şey mi yani? Hiç hesapta olmadan hayata giren birisi, bir an, bir tesadüf. Yani mutluluk böyle planla ulaşılabilecek bir şey mi?
Aslında herkes bir sürü plan yapıyor. Yani bugün mesela internette ufak bir gezinti yaptığımızda bile mutluluk vaat eden deneyimler, tatiller, organizasyonlar, kamplar hepsi bize bir paket halinde bir mutlu olma serüvenini vaat ediyor. Ama gerçekte mutluluk planlanarak elde edilen bir şey değil. Yani biraz önce verdiğim örnekte söylediğim gibi geleceğe dair bir sürü plan yapıyoruz. Ama o planlar bizim mutlu olduğumuzu sağlayan şeyler değil. Hayatın akışı içerisinde karşımıza çıkan şeyler. Mutluluğun peşinde koşmak. Ta binlerce yıldır kadim kültürde her zaman bu konu gündemde. Psikolojide de en temelde insanın diyor iki tane dürtüsü var. Bir tanesi hazza ulaşma çabası, bir diğeri acıdan kaçış çabası. İnsanın içinde de aslında böyle bir tarafı var. Bir tarafımız acıdan kaçışı beklerken konforlu alanda durmak istiyor. Sadece risk olmasın, işte ağrısız başım, ağrısız aşı mıydı, küçük dersiz başım.
Üç kaşık aşım, dertsiz başım.
Öyle bir moddayız. O bizim aslında koruma, güvenli modumuz. Bir tarafımızda da insanı mutlu eden kısım o konforlu alanından çıkıp birazcık daha hayatın riskli alanlarına giriyor olmak, yeni şeyler keşfediyor olmak. Ama bunu da bir mutlu olma gayretiyle yaptığı zaman onun bütün büyüsü o anda gidiyor. Sadece keşfetme, mücadeleye devam etme yoluyla beraber o mutluluk sonrasında aa evet mutluymuşum noktasında. Çoğu insan şöyle bir şeyi söylüyor özetle. Ya mutluymuşuz da haberimiz yokmuş.
Evet.
Geriye dönüp baktığımızda.
O Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi'nin başlangıcıydı sanırım, şey diyor. Hayatımın en mutlu anıymış bilmiyordum diyor. Gerçekten de öyle, biraz geçmişe bakınca ortaya çıkıyor. Şimdi geçmiş deyince tabii ki bu an kavramı çok bulunduğumuz şimdiki zamanla ilgili olmakla birlikte nostalji bu dönemde karşımıza hemen her yerde çıkan bir tema. Hani şarkılarda, mekanlarda, kıyafetlerde, bazen yaratıcı endüstriler için anlaşılabilir durumda. Çünkü her zaman yeni bir şey üretmek zor. Geçmişteki garantili başarıları tekrar etmek kolay. Peki bu nostalji algısında baktığımızda hani bildiğimiz o kişisel ruh hali olarak nostalji, geçmişe özlem yirmili yaşlarda bile kendini gösteriyor. Bugün araştırmalarda Türkiye dahil olmak üzere yirmili yaşlardaki kişiler, gençler bile geçmişe özlem duyuyor. Anla ilgili bir problemimiz mi var? Dönemsel bir şey mi? Coğrafi bir şey mi? Yoksa insanın doğasından, fıtratından gelen bir şey mi? Nasıl yorumlarsın?
Bence her zaman insanın doğasında geçmişe yönelik bir özlem vardır. Hem bu bireysel anlamda hem de toplumsal anlamda. Tarihin geriye dönüp baktığımızda en güzel zamanlar olarak addettiğimiz zamanlar vardır. Devletlerin, imparatorlukların her zaman oraya bir özlem. Kişisel tarihimizde de beynimizin şöyle bir hilesi var. İnsan bir acı ve haz dolu eylemi yaşarken ilerleyen zamanlarla beraber onun acılı kısımlarını birazcık daha nötralize ediyor ve sadece hoş kısım, onun zorlandığımız kısımları geriye geliyor. Bir tarafı bu.
Kesinlikle.
Bir tarafta modern hayat her şeyiyle beraber bize mutluluğu satmaya çalışıyor. Aldığımız tuvalet kağıdından herhangi bir gideceğimiz otobüs e, seyahatine kadar her şey bize keyif, mutluluk, haz vaat ediyor. Ve böyle bir vaatler dünyası içerisinde büyürken hayat bize borçluymuş gibi hissediyoruz. Şimdi böyle olunca ilerliyoruz, yavaş yavaş ilerliyoruz ama hayat sıradan bir şekilde ilerliyor. Hani bana vaat ettikleriniz, elim bomboş. E böyle dediğiniz her şeyi yaptım, uyumlu oldum, aldım, e, gittim, geldim.
Dediğiniz her şeyi yaptım. Al dediğin her şeyi aldım.
Yani bir şekilde o görevlerini yerine getirdim. Hani bana vaat ettikleriniz? Bu ciddi bir hayal kırıklığı yaşatıyor. Ve yirmili yaşlarda insanların bu kadar hala kısa bir zaman diliminde geçmişe özlem duyuyor olmasının sebebi artık hayal kırıklıkları çok erken yaşta başlıyor. Diyor ki eskiden daha iyiydi. Eskiden daha iyiydi. Orası bizim e, anı yaşamak noktasında umduğumuzu bulamayınca sığındığımız zihinsel konforlu bir alan. Oraya gidiyoruz ve orada en azından bir teselli buluyoruz. Küçük psikolojide anne rahmine dönme arzusu gibi. Sanki bir cenin pozisyonunda geçmişin zihinsel konforlu alanına sığınmış ve öyle e, mutlu, huzurlu bir şekilde yaşıyormuşuz gibi bir teselli diyebiliriz buna.
Yani geçmişte bu kadar seçiciyiz. Bazen hep iyileri, bazen hep kötüleri hatırlıyoruz ruh halimize göre. Anı nasıl yaşıyoruz, nasıl değerlendiriyoruz?
Anı yaşarken insanların bir kısmı, mesela daha anksiyöz dediğimiz, daha kaygılı dediğimiz insanların zihni çok uçuşuyor. O anda değil. Mesela ben şu anda buradayken yarın ne yapacağımı, gideceğim otelde bavulum var mesela, onu ne yapacağımı, uçakta işte çok kalabalık olacak mı, işte beni bekleyen seanslarım var, onlar nasıl olacak, mesela zorlu bir görevim var, onu nasıl yapacağım. Zihin devamlı gelecekteki görevleri düşünüyor ve ben şu anda içtiğim bir bardak çaydan, bir bardak sudan bile keyif alamıyorum. Diyorum ki hep orada zihnim. Bir tarafı da şöyle bir şey var. Geçmişte her insan kolay şeyler yaşamıyor. Bazen iyi aileler elinde büyüyeme, büyüme şansı elde edemeyebiliyoruz. Zor aileler elinde büyüyoruz. Bazen eğitim hayatında karşımıza çıkan öğretmenler, arkadaşlar bizim için zorlayıcı deneyimler oluşturuyor. Ve insanın dünyaya geldiği zamanki hali boş bir levha gibi olmasa da bir boş bir kağıdımız var. O boş kağıda her yaşadığımız olay minik bir leke bırakıyor. Siyah bir leke gibi. O lekeler bazen büyük oluyor, bazen küçük oluyor. Bunlar büyük travmalar, küçük travmalar. İnsanın yaşadığı zorlu olaylara bakışında onunla bir baş etme mekanizması ortaya çıkıyor. Bazıları bunu sindiriyor, işliyor ve ilerlemeye devam ediyor hayatında. Bazısı da takılı kalıyor. Mesela öfkeyle takılı kalıyor. Diyor ki bunu yaşamamalıydım, bu benim başıma gelmemeliydi, ben bunu hak etmeme, hak etmemiştim. Ama dünya adil bir yer değil. Yani dünya bize mutluluk da vaat etmiyor, her zaman güzel yaşantılar da vaat etmiyor. Bir yandan bazısı diyor ki benim suçumdu, hata yapmamalıydım, başıma bu geldi benim yüzümden. Bazısı diyor ki aslında böyle şeyler yok ve başka bir şekilde onu görmezden gelmek için kafasını kuma gömüp inkar noktasına takılı kalıyor. Ve bu yaşadığımız olayın Ertesindeki bir ay, üç ay boyunca devam etmiyor. Yıllar boyunca otuz, kırk, elli yaşında hala bu döneminde takılı kalmış insanlar var. Öfkesinde, suçluluğunda, inkarında takılı kalmış insanlar. E böyle olunca her olay baktığımız zaman ben seninle tanışıyorum. Diyorum ki işte yakasında e, bir çiçek var. Geçmişimdeki bir şeye referans veriyor. Seni seninle değerlendirmiyorum. Seni bu anla değerlendirmiyorum. İçtiğim çay ya da yaşadığımız o ambiyans hep geçmişimdeki şey. Bu da öyle bir insan çıkacak. Bu da beni kandıracak. Ya da işte kesin ben Serdar'a bir yanlış yaptım. O yüzden onun yüzünde böyle bir mimik çıktı. Beni sevmedi, beni beğenmedi, bana değer vermedi. Ne oldu? Geçmişim aslında şu anımı ciddi anlamda manipüle etmeye başlıyor. Böyle olunca hayatın bize sunduğu çok basit zevkleri bile bir çay, bir kahve ya da bir iğde ağacının kokusunun o yaprağının çok güzel rayihalı kokusu bile varamıyorum tadına. Hep zihin geçmişte kalmış oluyor.
Bu Türkçe'ye anında farkındalık olarak geçen kavram mindfulness.
Hı hı.
Konuşuyor olmamız bile enteresan değil mi? Şimdi senin anlattıklarınla yerine daha oturuyor ama sahiden şey gibiyiz, hani bir çalkalanan su gibiyiz. Bir dengeye varamıyoruz. Ya geçmişteyiz ya gelecekteyiz. Dolayısıyla bu bizim programımızın, serimizin de temasını oluşturan anda kalma belki de bu çağın en zorlu arayışlarından biri. Şimdi bana sıklıkla sorulan sorulardan biri şey, geleceğin meslekleri, geleceğin meslekleri deyince hiç sizinkiler akla gelmiyor. Ben etrafımdaki herkese sizin branşlarınızı tavsiye ediyorum. Çünkü yaşamakta olduğumuz çağın bu maruz kaldığımız şeyler yüzünden üstümüze yıktıkları, bizi maruz bıraktıkları, bize ucunu gösterip böyle şehvetimizi cezbettiği şeyler o kadar artıyor ki aynı oranda mutsuzluğumuz da artıyor. Yani fazla mutluluk ihtimali ve mutluluk arayışı da mutsuzluğu tabii arttırıyor. Teknolojinin bu hayatımızdaki varlığı ile sizin mesleğiniz arasında bir değişim var mı? Mesela bir kuşak önceki meslektaşlarla çok değişmiş durumda mı?
Öyle eskiye oranla kaygı çok daha fazla. Yani gelecekteki ihtimallerin e, hayatım üzerinde, şimdiki anım üzerindeki etkisi çok daha fazla. Sosyal medyaya maruz kalıyor olmak, her an bir bilgi akışı içinde oluyor olmak ve insan, şöyle düşünüyorum, bu benim yorumum. Çok uzun yıllar boyunca çok küçük klanlar halinde yaşadı. Yani çok uzun olmayan bir zaman önce, elli sene önce bile İstanbul ya da belirli şehir merkezleri haricinde bir erkeğin gidebileceği en farklı yer askere gittiği zaman gördüğü yerler.
Tabii o kadar bile değil.
Ya da mesela bir kadın evlendiği zaman o zaman çok uzaklara gelin gitme durumları da pek olmuyor. Yan köye gidiyor en fazla ya da belki merkezi bir yerdeyse köye askerliğe gelen birisiyle aşka düşüyor ve sonrasında oraya gelin gidiyor. Yani çok aynı yerde büyüyoruz. Aynı şekilde insanlara maruz kalıyoruz. Zihnimiz binlerce yıl buna maruz kalınca şöyle bir yapı geliştirmiş olabilir gibi geliyor bana. E, duyduklarım üzerinde kontrol sahibiyim aslında. Çünkü çok küçük bir alanda yaşıyorum.
Ama birden son neredeyse yirmi otuz yıl içerisinde o kadar çok bilgi maruziyetine maruz kalmaya başladım ki her neye sahip olursam olayım daha iyisi var.
Kişilerde de öyle değil mi?
Kişilerde, olaylarda.
Ya mesela şimdi insanlar böyle beş yüz bin kişi takipçisi olunca üzülüyor. Yani düşünüldüğünde yani Küba'da yirmi beş kişiyle devrim yapmışlar. Yani bunlar öyle azımsanacak rakamlar değil. Yani normalde deniyor ki yüz beş yüz sekiz kişi bir insanın aklen, sosyal olarak gerçek anlamda yönetebileceği çevresinin maksimum sayısı bu diyor.
Hı hı.
Yönetemeyeceğimiz bir güçle mi karşı karşıyayız? Ve bu mesela danışanlara da yansıyor mu?
Kesin.
Benim etrafımdaki mesela kişisel tecrübem, ilişkilerin çoğu sosyal medyayla başlıyor ve bitiyor. Daha önceden belki hiç sizin mesleğinizde bir faktör olmayan bir kavram. Belki başka isimler, başka vesilelerle gündemdeydi ama sizin iş de birazcık bu mecralara yüzünüzü çevirmeyi gerektirir hale geldi değil mi?
Hı hı. Hı hı. Eskiden mesela gazeteye ilan da verirlermiş ama tanışmak istiyorum kırk beş yaşında <laughs> şey, dergiler böyle tanışmak için.
Tabii. Dergiler varmış bunun için.
Ve bizim e, durumdaysa gerçekten sosyal medya insanların ilişki konusundaki beklentilerinde şöyle bir cümle ortaya koydu. Daha iyisi mümkün mü acaba? Bir kadın olarak, bir erkek olarak karşımda birisiyle romantik bir ilişki yaşıyorum. Daha güzeli, daha fiti, daha uzun boylusu, daha en iyisi. Bu her şey için geçerli. İş hayatı için, kıyafet için, eğitim için, arkadaşlarım için her zaman daha iyisi mümkün mü gibi. Çünkü birileri daha iyisini yapıyor ve ben buna her daim maruz kalıyorum. Kendi adıma diyorum ki ben sanırım bir şeyleri yanlış yapıyorum. Her zaman bize en iyisi vaat ediliyor, en güzeli vaat ediliyor ama daha azına hiç razı olmuyoruz. Ve aslında daha azında çok güzel keşifler, çok güzel tatlar, deneyimler varken en iyisi olacak, en mükemmeli olacak beklentisi o anı çok değersizleştiriyor. Bir yerde bir ödül var, beni bekliyor en iyisi şeklinde, şu an o an değil.
Evet.
Ve bu da bir döngü içinde insanı hırçın ve huzursuz bir hale getiriyor.
Evet. Peki bu dönemin hazır böyle klişelerinden, kavramlarından, terimlerinden bahsederken aklıma gelen iki terim var. FOMO ve JOMO. Yani fear of missing out ve joy of missing out. Yani bir şeylerden geri kalmış olma korkusu ile bir şeylerden geri kalmanın verdiği mutluluk. İki kutup olarak da düşünebiliriz. Bu nedir? Normal midir? Ee, sanki anlattıklarından biraz da kaçınılmaz gibi geldi şimdi.
Hı hı.
Ve bununla nasıl baş edebiliriz?
İnsan daha azına maruz kalıyordu. Şöyle bir durum var. İnsanın belki de bugün diğer canlılar arasında başarılı olmasını sağlayan güdülerinden bir tanesi bence rekabet güdüsü. Yani o yapıyor, ben de yapmalıyım. Böyle böyle aslında gelişiyoruz, taş üstüne taş koyuyoruz. Bu aslında bizim içerideki sistemlerden, ana kodlamalardan bir tanesi. Ama bu şu anki sisteme hazır değildi. İnsan daha fazlasını görünce otomatikman kıyaslama eğiliminde oluyor. Sosyal medyaya giriyorum ve beraber aynı şekilde hayat yoluna başladığım insanların çok eğlendiğini görüyorum. Diyorum ki ya ben de aynı imkanlara sahibim.
Sorun bende mi? Ben niye eğlenmiyorum? Ya da mesela e, anneler var, babalar var. Hepsi süper eğleniyorlar e, ebeveynlikleri boyunca. Bizde de iki tane var. Ben iyi bir baba değilim herhalde diyorum. Yani biz niye bu çocuklarla <laughs> böyle değiliz yani? Kendimi sorguluyorum daimi olarak. İnsan bilgisel anlamda ne kadar o hikayenin gerçek olmayacağının farkında olsa bile, yani biliyorum zihnimin bir tarafı diyor ki ya bu insanlar sosyal medyada güzel anlarını paylaşıyor. Ama o benim o kısmıma hitap etmiyor. Duygularımı tetikliyor. Diyorum ki birileri daha iyisini yapıyor. Bir cephesi bu. Kendimi sorgulamama sebep olan ve bu benim modumu düşüren kısım. Şimdi insanlar da bir yandan Instagram algoritmik olarak daha fazla beğenilenleri gözümüzün önüne getirdiği için herkesin en eğlendiği, en keyif aldığı, en süper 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 anlarını görüyoruz. Ben diyorum ki ben yaşamıyorum herhalde. Ben bu hayatın hakkını veremiyorum. Ve içimde bir kaygı ortaya çıkmaya başlıyor. Bu kaygı beni bir mutluluk arayışına itiyor. Bu sefer süreçten keyif alma noktasından ziyade amacım mutluluk oluyor. Yani mutlu olmalıyım ben.
Başvurduğumuz yöntemlerin işe yaramadığını artık anlamış olmamız gerekmiyor mu? Hani JOMO dediğimiz kavram da oradan mı çıkıyor acaba?
Hı hı.
Ya her şeyi yaptım, mutlu olamadım, tamam şimdi her şeyi bırakıyorum, bakalım şimdi ne olacak gibi bir şey mi acaba?
Hı hı. Bence öyle yavaş yavaş aslında bizim daha az konuştuğumuz bir konu JOMO dediğimiz mevzu. Çünkü şu anda hala biz şey aşamasındayız. Gösteriş, gösterme ve kendimi kıyaslama eşiğindeyim.
Peki onun imal edilmiş bir mutluluk olduğunun farkında değil miyiz maruz kalırken? Yani o fotoğrafın filtreli, oradaki insanların o ağız dolu gülümseme kadar mutlu olmadığını falan, sadece o selfie süresince suratların o hale geldiğini falan düşünmüyor muyuz? Yani yoksa bilinçaltındaki hasretimiz mi böyle bir şey?
Hı hı. Mesela eğitim seviyesi düşük olan, belki okuma yazmayan bir insanı bile sorsak ya bu gerçek midir diye bizi mantıklı tarafıyla aa evet bu bir fotoğraf çekilirken özel olarak dizayn edilmiş bir poz diyebilir. Ama filmlerin de senaryolar içerisinde olduğunu ve gerçek olmadığını biliyoruz. Ağlıyoruz, seviniyoruz ya da mesela Kurtlar Vadisi Çakır'ın gıyabi anlamda cenaze namazını kılıyor insanlar.
Doğru.
Yani ne yapıyor? E, zihnin hikaye tarafı, duygu tarafı besleniyor. Biliyor olmak değiştirmek noktasında gücümüzü yet- yetmiyor o kısma. Ya burada ben şunu söylemek zorundayım. Maruz kalıyorsak kaçınılmaz bir son var.
Hı hı.
Etkileniyorum.
Hı hı.
Maruz kalıyorsam FOMO'ya düşme ihtimalim kaçınılmaz.
Hı hı.
Ve bunu ne kadar çok zaman geçiriyorsam risk o kadar artıyor. Oturup oradayken daimi olarak bu içeriğe maruz kaldığımız zaman kurtulma ihtimalimiz yok.
Peki şimdi bu anda kalma meselesini zedeleyen kavramlardan biri de bu çağın verimlilik fetişi. Yani sürekli her anı son derece verimli geçirmek zorundaymışız gibi bir e, takıntımız var. Bu da bizi her anı sanki boşa harcıyormuşuz gibi bir endişeye sevk ediyor.
Hı hı.
Bir huzursuzluk var.
Sürekli kitaplar bize işte daha verimli olmanın formülü, yirmi dört saatte daha fazla şey yapma. Kim bilir bizi izleyenlerin şu anda kaçı bu videoyu bir buçuk iki hızında izliyor falan. <laughs> Şimdi bu anlaşılabilir bir şey mi bu verim arayışı ve bu nasıl kontrol edilebilir? Yani bunun ölçüsü, ölçütü nedir?
Sen böyle söyleyince bazı danışanlarım, arkadaşlarım, ben roman okumayı çok severim. Hatta Türk Edebiyatı'nın iki tur geçtim diyebilirim. En azından belli başlı eserlerini. Çünkü insana dair birçok şeyin romanlardan keşfedilebileceğini düşünen bir taraftayım. Hakikaten bir Dostoyevski, Freud da öyle söyler zaten, tarihin en iyi psikologlarından birisidir. Bazı arkadaşlarıma sorduğum zaman benim roman okumakla kaybedecek zamanım yok diyor. Bilgi dolu kitaplar okumalıyım. Bana bir faydası olması lazım.
E, evet, benim de çok karşılaştığım bir kavram. Genelde de hiç roman okumamış oluyorlar. Yani bir Dostoyevski'nin insan tasvirini okusa belki insanlara bakışı değişecek, değil mi?
<laughs> Hı hı. Ya çünkü o başka bir zihin. Bambaşka bir yetenek. O herkese nasip olan bir şey değil yani. O Dostoyevski'nin gördüğü şey. Formal eğitim almışız, binlerce insanla bir terapi maksadıyla bir araya gelmişiz ama ya o en temeldeki, en derindeki şeyleri gözlemliyor. Zaten mesela Karamazov kardeşlerden ilham alarak Freud bir sürü şey yazıyor, çiziyor yani. Şöyle bir durum var. Verimlilik fetişi dediğimiz mevzu. Aslında bizim zaman içerisinde herkes bir şey yaparken ben de bir şey yapmalıyım. Devamlı her vaktimi doldurmalıyım. Ama bu birazcık da yine biraz önce söylediğimiz e, maruz kaldığımız içerikle de alakalı. Bu pandeminin başında da herkes bir şeyler yapıyordu. Ekmek yapmaktan kitap okumaya her şey paylaşılıyor. Böyle bir döngü içerisine girdik ve boş kaldığım anda yanlış yapıyormuşum gibi. Herkes ilerliyor, ben kaybediyorum, ben aptallaşıyorum, ben kötü bir noktaya gidiyorum. Ama bu insanın doğasında olan bir şey değil. Şimdi insanın içinde mecazi anlamda bir sensör olduğunu düşünelim. Bu hem gelişim noktasında hem de tehlikeler noktasında. Şimdi biz burada oturuyoruz ve birbirimize güvenmiş durumdayız. Ben mesela buraya gelirken belimde şurada bir kabarıklık olduğunu görmüş olsaydınız, hafif silah, hatta biraz böyle şey, silah olduğunu hissetmiş olsaydın tedirgin olurdum muhtemelen. Ama sen benim belimde silah olup olmadığımı aslında kontrol ettin daha öncesinde. Zihnimiz daimi olarak her şeyin güven vesaire gibi şeylerini kontrol ediyor. Gittiğimiz ortamlarda, yeni tanıştığımız insanlarda. Gelişim noktasında da yapacağımız kısım kafamızda belli bir ölçüde mevcut. Ama ben ekstra sensörler koyduğum zaman kontrol ettiğimi daimi olarak kontrol ediyorum. Devamlı devamlı her şeyi kontrol etmeye çalışıyorum. Kendimi geliştirmemi de, üretkenliğimi de kontrol etmeye çalıştığım zaman bu benim doğal kondisyonumun ötesine çıkıyor ve insan tükenmeye başlıyor. Ve arkasından bir sürü şey yapmaya çalışan insanın çaresizliği ve başarısızlığı inanılmaz bir depresif hal. Hayat akıyor gidiyor ve benim gücüm yetmiyor. Ve bu öğrenilmiş çaresizlik gibi aslında kendimi kendi halime bırakıp yavaş yavaş, sıkıla sıkıla bazen Bazen anlamsız yürüyüşler yaparak, bazen bir pazar günü tavana bakarak iki üç saat sakin bir şekilde hiçbir şey yapmayarak geçirsem daha fazla gelişebilecekken bu kadar koşturmacı içinde bir de nur topu gibi minik bir depresyonumuz oluyor yani sonrasında.
Peki böyle sonlara doğru gelirken aklımda iki soru kaldı. Mesela sultanların iftar yemeklerine, sahur menülerine falan bakıyorum. Bugün herhangi bir restoranda karşımıza çıkarsalar kavga çıkar. O kadar mütevazi şeyler.
Hı hı.
E, kılık kıyafetler deseniz seçenekler. İşte biraz önce geçmişten bahsettik. Sosyal yaşamımızın ne kadar aslında sade olduğundan. Çok yakın bir zamanda, çok kısa bir sürede tarihte hiç kimsenin sahip olmadığı kadar fazla seçeneğe ulaştık. Yani en sıradan insanın dahi hiç hayal edemeyeceği kadar bir kuşak öncesinde seçeneği var her konuda. İnanılmaz bir mutsuzluk artışı da var. En baştan beri söylediğin o maruz kaldığımız şeylerin artmasının kafamızı karıştırmasından dolayı mı? Bunların dışında bir şeyde mi mutluluk?
Daha çok alternatifin, daha çok seçim şansının hayatımızı daha güzel hale getireceğini düşünüyoruz ama aslında gerçek bu değil. Hep diyor ya, bir Laz atasözü varmış yani, sevdiğini alamıyorsan aldığını seveceksin diye. <laughs> Burada da böyle seçeneklerimizin artıyor olması bizi daha mutsuz ediyor. Birçok şeyi denemek yerine eldeki en basitiyle biraz kendimizi hazdan uzaklaştırmak gerekiyor. Mesela bu mindfulness egzersizlerinde kuru üzüm deneyimi yaşatırlar. Alırsınız kuru üzümü, belki bizi izleyenler de deneyebilirler burada. İlk başta dudağınızın kenarında gezdirirsiniz. Bir kuru üzüm tanesi. Yavaş yavaş, belki otuz saniye bir dakika boyunca onu hissedersiniz. Sonra koklarsınız, sonra ağzınıza gezdirirsiniz. Yavaş yavaş ezersiniz onu ve bu dört dakikalık vesaire bir süreçtir. Ve o güne kadar bunu hiç denememiş olan insanlar kuru üzümün böyle bir tadı mı vardı ya diye tepki gösterirler. Bildiğimiz her yerde bulabileceğimiz bir kuru üzüm. Basit olanın içinde aslında anı yaşamanın gizemi. Bir sürü şeyi denemekle alakalı değil, dünyayı gezmekle alakalı değil. Bize dayatılan modern zaman eğlenceleriyle alakalı değil diye düşünüyorum.
Peki son sorum, bütün bunların ışığında yine bu dönemin en büyük sanıyorum böyle ortak problemlerinden biri telaş. Nasıl baş etmeliyiz telaşla? Telaşa kapılmadan bir hayat mümkün mü?
Hı hı.
Mümkün değilse bu telaşla ruh halimizi nasıl yönetmeliyiz?
Ya ben kaygılı bir insanım. Çok kaygılı bir insanım. Artık daha kontrolcüyüm bu konuda. Yani kaygımı kontrol edebiliyorum. Ve bana en iyi gelen şeylerden birisi kabullenme oldu. Kendimi, insanları, hayatı ve şunu fark ettim. Ben hayatın içindeyken kendimi başrol gibi görüyorum. Ve sanki bütün her şeyi avatar gibi ben kontrol edebiliyormuşum gibi gelirken geçmişi değerlendirdiğim zaman şunu fark ediyorum. Olan oluyor. Ben ne yaparsam yapayım. Şöyle hayatımızın büyük seçimlerine baktığımız zaman bunlara dahilimizin çok az olduğunu görüyoruz. Çok az bir şekilde. Evet seçimlerimiz var. Evet hayat seçimlerimizden bağımsız değil. Ama bir yandan şu var. Eğer bizim Herhangi bir ciddi akıl sağlığı sorunumuz varsa, yani gerçeklikten bağımızı kopartacak kadar ciddi problemler ya da bir zeka problemi varsa organik ya da bir ciddi hastalık varsa zihnimizi bulandıran, bunun haricinde ya da bir bağımlılığımız, ağır bağımlılıklar yoksa insan zaten yapması gerekeni yapıyor. Bir buna güvenmemiz gerekiyor. Yani kendi içimizde yapacağımızı yapıyoruz. Olan oluyor. Zihnimizin bu noktasında arada bazen o telaş, o koşturma, yetişme çabası girdiği zaman da şuna güvenmek gerekiyor. Ben yaparım. O anda ama duygusal anlamda zihnimiz bir zoom yapıyor. Yapamayacağım, yetişemeyecek. Halbuki daha önce bunu yüzlerce kez yaşadım. Her seferinde yeniden yaşıyormuş gibi bir bakış açısına gerek yok.
Bu programın benim üstüme yüklediği sorumluluk da bu boş bileklerin oluyor. Dolayısıyla kıyamadığım için bugünün hediyesini sana daha <laughs> mutlulukla veriyorum.
<laughs>
Kıymetli katılımım ve bilgilerinden dolayı lütfen çok sevinirim.
Vallahi açıyorum. <laughs>
Ee, senin için seçtiğim bir hediye. Ben sana birazcık onun detaylarından bahsedeyim. Hani ne kolumdaki bu şey ne diye dersen, ışıktan şöyle ışıktan enerjisini alan bir saat bu ve süper titanyum alaşımlı.
Heyecanlandım, açamıyorum şu an. <laughs>
Dolayısıyla normal titanyumdan da çok daha hafif bir saat. Yani bileğinde varlığıyla yokluğu bir, üstelik en küçük mum alevinden bile enerji alarak kusursuzca işlemeye devam edecek ve anın farkındalığını belki sağlayacak bir model.
Vallahi çok etkileyici görünüyor.
Umarım hoşuna gider.
Vallahi çok güzel görünüyor.
Güle güle kullanman dileğiyle bir Citizen'le seni uğurlayacağız programımızdan. Evet. Bence daha güzel oldu. Sen yine bir düşün ama.
<laughs> Çok çok güzel. Vallahi çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Beyhan çok sağ ol.
Ben de davetiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Değerli izleyicilerimiz, Anda Kal'ın ilk konuklu bölümünde psikolog Beyhan Budak misafirimizdi. Ben çok nasiplendim, çok faydalandım. Keşke vaktimiz olsaydı, daha da uzun dinleme fırsatı bulsaydık. Belki ileride yeniden tekrar ederiz, bu fırsatı yakalarız. Çok teşekkür ediyorum Beyhan'a bu teklifimizi kırmadığı için ve sizlere, bizleri izlediğiniz için. Tavsiyemiz belli. Anda kalın. Kaçırdığımız çok şey oluyor yaşadığımız anda. Hepsini yakalamaya çalışın. Görüşmek üzere.